Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle bom oynayacağız. Şimdi bilmeyenler için oynayacağız ve şunu söyleyeyim. Hem eğlence yaratıyoruz, yani eğlenceli, çok eğlenceli. Hem de sayıları sayıyoruz. O zaman hadi başlayalım.
1. sınıf öğrencilerine tavsiye edilir.
Evet.
Birden mi başlayalım? 1,
2.
3,
Biz daha önce oynamıştık. 4.
Bom.
5'te, 10'da, 15'te filan bom dememiz lazım.
Evet.
6,
7,
8,
9,
bom.
11,
Cezalı. 12 cezası 10 kere öpme.
13,
14,
bom.
16,
17,
18.
19.
Aha, video durdu.
Neden? Ha, çünkü şarj bitiyormuş da o yüzden.
Tabletimizi çekelim.
19 demiştim.
9.
19.
Sen mi demiştin?
Ben 19 dedim.
Bom.
21,
22,
23,
24,
bom. Düşünme.
26,
27,
28,
29,
bom.
31,
32,
33,
34 arkadaşlar.
bom.
36,
37,
38,
39,
bom.
41,
2,
43. Bir daha baştan başlayalım mı?
44. Tamam.
Tamam. Ya da şöyle yapalım. Ben 44 diyorum, tamam mı? Oradan devam edelim. 44,
Bom.
46,
47,
48,
49,
bom.
9, 51, 51, 53,
İşte bunun için <laughs> değiştirmiştim. 52, 54.
55.
Oo!
Arkadaşlar.
55.
<laughs>
Cezamız?
10 kere öpmem. Ama bence cezayı değiştir.
Evet, neden bu ceza bu arada onu söyle. Çünkü sen kendini öptürmekten hiç hoşlanmıyorsun.
Evet, cezayı değiştirelim bence.
<laughs> Hayır, değiştirmek yok. Onu öpücük.
Ya ne olur.
Gel öpeceğim.
Anneciğim.
Hadi gel.